www.rahmet.org sunar. Nasıl namaz kılmalıyım?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, hazırlamış olduğumuz bu namaz belgeseliyle Allah'ın Resulü'nün namaz kılış şeklini delilleriyle birlikte görsel olarak izah etmeyi amaçladık. Beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız öyle namaz kılınız emrine istinaden Allah Resulü'nün namaz kılış şeklini Müslümanlara ve bütün insanlara görsel olarak izah etmeyi amaçladık. Namazda yapılan doğru ve yanlışları deliller ışığında izah etmeye çalıştık. Delilsiz hiçbir şey koymadık. Günümüzde Müslümanlar kulluğun en önemli ispatı olan namazı dahi taklitçi bir şekilde kılmaktadırlar. İnsanlarımız neyi ne için yaptığını dahi bilmemektedir. Sahih ve hatta mütevatir olarak gelen sünnetleri dahi sırf mezhep taassubu ve bilgisizlik yüzünden terk etmektedirler. Bu yüzden namazda yapılması gereken sünnetler kaybolmaya yüz tutmuştur. Bu sünnetleri uygulayanlara ise adeta bidat çıkarmış gibi tepki gösterilmektedir. İşte biz bu namaz belgeselinde bilinmeyen, unutulmuş ve kaybolmaya yüz tutmuş sünnetleri göstermeyi amaçladık. Peygambere itaat farzdır. Sahih deliller ışığında onun sünnetine göre yaşamak gerekmektedir. Kim ki dünyada ve ahirette mutlu olmak isterse onun bulunduğu yolun aynısını takip etmek mecburiyetindedir.
Allah'ın Resulü bizim önderimizdir, rehberimizdir ve bizim öğretmenimizdir. Kurtuluşumuz için onun yaptıklarını yapmalı, yapmadıklarını yapmamalı ve sakındırdıklarından da sakınmamız gerekmektedir. Sahih sünnetten delil olduktan sonra onun sünnetini uygulamaktan asla çekinmememiz gerekmektedir. Ne mezhep taassubu ne de toplum baskısı Allah'ın Resulü'nün sünnetini uygulamaktan bizi alıkoymamalıdır. Deliller ışığında hazırladığımız bu belgeselin hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Gayret bizden, muvaffakiyet Allah'tandır.